Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün birkaç bir şey var. Birincisi Porsche'yi bir tane değişik bir arabayla, çok değişik bir arabayla takas edebilirim. Moru yani. İkincisi ise Volvo geldi çok şükür artık. Şu e, çekiciyle gideceğim. Midnight Purple ikiyi getireceğim buraya. Evet, onun işleri bitti. O export'a hazır ama aynı müşterimize gri'yi de götür göndereceğim için gri'nin de birkaç işleri var. Onları da halledip ikisini beraber tek konteynerde göndereceğim. O yüzden şimdi şu arkadaşın da sol arka tekeri az dedi. Hava bas dedi. Ona hava basayım, çekiciyi takayım. Audi oradan çıkartayım, yoksa dönerken Audi'yi yeriz orada. <laughs> Evet. Havamız var çok şükür. Havacıvada sıkıntı yok. Şimdi şey yapacağız. Ee, şunu takalım. Ondan sonra hava basıp gidelim. Bu strapleri az daha unutuyordum ha. Straplerimizi alalım. Toplamamışız doğru düzgün ama. Alalım. Bağlantılarımız tamam. Arkadaş orada. Buradan da dönersin herhalde. <laughs> Şurası zor kurtarıyor. Öyle. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Audi orada olsa bir güzel cozarmışık. Şöyle arkayı da düzlemek için bayağı gitmek gerek. Yeter o kadar. Tır girmemesi gereken bir yere girdi. Ee, o şeridi hemen uzaktan kapattılar. Şerit kapanınca e, herkes sola geçmeye başladı. Ama tırcı dayım hıp hızlı geri geri gidiyor. Yani insanlar sola kaçacak yeri yok ya. Sola yer... Ulan var ya ne dangalak herif. Abi dayı bir bak, bir, bir yavaş, bir sakin gel. Yardıra yardıra geliyor. İnsanlar yine de anlayışlı davrandı. Bir iki korna sesi oldu o kadar. Polonyalıymış. Eyvallah, hata olabilir, tamam, yanlış olabilir ama uzaktan şeridi kapatmaları nasıl? Sürekli gözlemliyorlar yolları. Mis gibi. Nice but still doesn't, yeah, <laughs> that doesn't clear the G T R. <laughs> Evet. Şurayı bir tık daha yüksek yapacağız. Evet, Midnight Purple'ı yükledik. Parçalarımızı aldık. Jantlar orada. Tampon orada. Kaputu da aşağıya sıkıştırdık şuraya. <laughs> Bağladık. Hiçbir yere gitmiyor. Hadi bakalım. Garaja geldim şimdi. Yine bir organize yapmam lazım şöyle. Tesla'yı bir götüreyim uzaklara. <laughs> Tesla ne yapıyorsun lan?
Evet, şöyle yolu biraz kapatıyoruz ama ee, bakalım. Çaprazız. Çapraz böyle çok olmaz. E, devam etsek, düzeltsek ya, uzun ya. Niye bunu dümdüz yolda indirip içeri sokmuyorum? Böyle bir sürü uğraş yapıyorum. Ha. <laughs> İçeri girmek zorunda değil ki direkt. <laughs> Neyse. E, şöyle he, çapraz iner duvara gelir. Olmaz. Ben bir düzelteyim şunu ya. Biraz daha gelsem düzelir aslında. Ha, düzeltip içeri indireyim o zaman bari direkt. Doğru. Bakayım. Bu kadar gelmişim. Bu taraf zaten kurtarıyor. Biraz da sollu geldik mi açılır o. Tamamen yere oturabilmesi için güvenliği çekmem lazım. Yoksa aşağıda takozları ayakta tutuyor. Şunu bir alalım. Ee, bakayım oynamış mı hiç? Haha, çiçek. Oynama yok. Oynama yok. Fırfır yok. Gençler ne haber? Abinize getirdim. Kardeşiniz ya da kız kardeşiniz olabilir. Bilmiyorum artık hangisi. <laughs> Çünkü bu güzel. <laughs> Evet, kaputumuzu getirmiş durumdayız. Daha önceden Volvo'yu denedik. Sığmıyor. O yüzden bu şekilde gelmesi gerekiyordu. Basalım tuşumuza insin. Çiçek. Evet. Takozlarımızı getirelim. Onlar bize yardımcı olur. Bunu şimdilik böyle bırakacağım. Daha sonra bir yere düzenleyeceğim. Bu on dokuz inç ya, bu yüksek. Altı da hiç çatmaz. Onu direkt liftin üstüne çıkartırım daha sonra. Maviyi ortaya koyarım. Bunu azıcık böyle çekerim. İndi tamamen aşağıya. Arkaları indireyim. Ön tekerlerin altına takozları yerleştireceğiz. Hadi bakalım. Bilin bakayım neyi yanlış yaptım. Bunu indirince içeriye giremiyoruz. Kaldır. Kaldır. <laughs> Arkadaş ya. İçeriye girip buna basmam gerekiyordu. Bu hatayı hep yapıyorum. Hiç yapmadığım olmadı ama alışacağım. Önce indiriyorum, sonra tekrar. Hadi bakalım.
Belçika'dan Audi R sekiz alan müşterim vardı. O geldi. Bilal. Ama e, R sekizi getirmemiş. <laughs> Ondan anlatırdım seni. Şimdi şu jantları ve tamponu indireceğim. Arabayı bir temizleyeyim güzelce. Volvo'yu burada bırakacağım. Tesla lazım bana bugün. Tesla'ya gideceğim. Tesla insana nasıl lazım olur ya? <laughs> Evet lazım. Sağa sola çok gideceğim zaman onu kullanıyorum. Beleş. Evet arkadaşlar şöyle. Kızlarımıza bakalım. Sarı çiçek ne yapıyorsun? Evet ikisi benim değil. Şu benim. Evet danayı bıraktım, oraya gidiyorum.
The next day.
Go-kartımı aldım. Bu da benim go-kartım. Ee, buraya geldim ama şu an yağmur yağıyor. Airbox'ı kapatsam iyi olacak aslında, bakalım. Bir şeyler bulabilirsem. Evet go-kartı getirdim. Bunu yoldan çıkarttım. Ee, yağmur yağıyor. O yüzden G T R'ları ıslanmasın diye hiç dışarı çıkartmadan şöyle bir yanaştırdık. Bu çapraz duruyordu. Bunu böyle. Bunu liftin üstüne aldım. Şöyle en geriye kadar. Bunu da çapraz gene bıraktım böyle. Çünkü aradan bu sarıyı çıkartacağım şimdi dışarıya. Ondan sonra bunu böyle geçeceğim. Bunu yağmura çıkabilir. Bunda sıkıntı yok. P P F var zaten. Emanetlere iyi bakalım da bizimkiler sıkıntı yok. Haydi. Bunu dışarıya alabiliriz artık. Benzin de yok. Evet arkadaşlar hepsini içeriye aldım. Go-kart'ı da indirdim. Koydum oraya. Go-kartlardan birini, küçük olanını içeriye koyacağız. Şu malzeme yerine ama şimdilik değil. Şöyle r otuz dörtleri de dizdik. Çiçek gibi. Bunun intercooler Nismo. Bununki de Nismo. Bununki Grady çok daha büyük. Çok acayip büyük. Bununkilerden büyük yani. dokuz yüz beygirlik. Ama Nismo'ya upgrade yapmaya gerek yok. Pardon, downgrade olmuş olacak. Çünkü bu çok daha fazla kapasiteye sahip olan bir Grady. Ama sadece üzerinde yazı yok. Yazalım mı üstüne Nismo diye? Elle yazayım lan. Nismo. Çok güzel olur. Evet. U K spec mavi. Japan spec Midnight Purple. U K spec gri. Hepsi V-spec. Hepsinin jantları farklı. Hep, hepsi o kadar farklı araba ki. Üçünü de az önce sürdüm. Hiçbirinin birbiriyle alakası yok. Yani bu kadar da farklı arabalar.
Adam! Sarı. Sen var ya sen. Çiçek. Sen ne güzelsin be. Sen çok güzelsin de. Bize fazla güzelsin. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Midnight Purple üç bahsetmiştim. Ee, Midnight Purple üçün ödemesi için bir tık birazcık para gerekiyor. Bu arkadaşı belki bir R otuz beş de olur, bir şey de olur. Biraz takas edip üzerine yetmiş seksen artık ne alabilirsek. Alabilirsek eğer yani o şekilde. Ee, düşünün artık R otuz beş. R otuz beş bundan iyi görenler var ya. <laughs> Arada yetmiş seksen bin euro var. Yani araya, araya Volvo falan böyle Volvo artı T T S artı bilmem bir şeyler sıkışmış yani. Hani bu o kadar iyi bir araba. Ee, ama R otuz beşte ben daha fazla yol yapabilirim. Daha uzaklara gidebilirim. Bununla gidemiyorum. Koltuklar her yerimi acıtıyor. Bu da aynı koltuk ama manuel olduğu için bu kalsın. <laughs> Collector car bu ya. Bu çiçek. Üzerindeki yer su damlacıkları. Bir şey yok. Çiçek gibi araba. Evet. Bir iki fotoğraf atayım Instagram'a. Sonra ben gideyim eve. Hadi bakalım.